Herkese merhaba ve The Deep Dive'a hoş geldiniz. Bugün sahanın içine antrenman yeleklerinin ve huni setlerin ardındaki bilime uzanıyoruz. Antrenörseniz ya da futbolu yakından takip ediyorsanız size de mutlaka öğretilmiştir. Antrenmanda yoğunluğu arttırmak için oyuncu sayısını azalt. üçe üç her zaman beşe beşten daha yoğundur. Oyuncuları daha çok zorlar, değil mi? Peki ya size bu denklemin en önemli parçasını bu olmadığını söylesem? Yani antrenmandaki fizyolojik tutarlılığın, yani oyuncularınızdan istediğiniz o istikrarlı eforun sırrı bambaşka bir yerde yatıyorsa? İşte bugün bu genel kanıyı masaya yatırıyoruz. Önümüzdeki kaynak Aleksandra Kisilewicz, Małgorzata Smoter ve Robert Trybulski tarafından kaleme alınan ve Journal of Sports Science and Medicine'da yayınlanan bir makale. Başlığı biraz uzun, dar alan oyunları sırasında kardiyovasküler yük değişkenliğinin belirleyicileri, oyun formatı, müsabaka yoğunluğu ve yo-yo aralıklı toparlanma performansının etkisi. Konumuzun merkezindeki soru da basit gibi görünen ama cevabı şaşırtıcı olan bir soru. Futbolda sıkça kullanılan dar alan oyunlarında bir oyuncunun kalp atış hızı neden bir setten diğerine bu kadar dalgalanır ve bu dalgalanmayı asıl belirleyen şey nedir? Format mı, kondisyon mu yoksa gözden kaçırdığımız başka bir şey mi? O zaman konuyu biraz açalım. Dar alan oyunları, yani literatürdeki adıyla Small Sided Games ya da S S G'ler, modern futbol antrenmanların adeta İsviçre çakısı gibiler. Antrenörler bu oyunlara bayılıyor çünkü aynı anda hem teknik becerileri hem taktiksel zekayı hem de e, ciğerleri sonuna kadar zorlayan fiziksel kapasiteyi geliştirebiliyorsunuz. Tek bir antrenman driliyle birden çok hedefi vurmak gibi bir şey.
Kesinlikle öyle. Ve bu hedeflere ulaşıp ulaşmadığımızı anlamanın en popüler yollarından biri de oyuncunun maruz kaldığı iç yükü ölçmek. Bunu da en basit haliyle kalp atış hızı monitörleriyle yapıyoruz. Bu makalede gösteriyor ki bu dar alan oyunları oyuncuları genellikle maksimal kalp atış hızlarının yüzde seksenini hatta doksanına kadar çıkarıyor. İnanılmaz yüksek yoğunluklar bunlar. Bazen bir maçın genel temposundan bile daha yorucu olabiliyorlar. Çünkü saklanacak yer yok. Özellikle üçe üç gibi az oyunculu formatlarda top size daha sık geliyor, daha çok koşmanız gerekiyor ve dolayısıyla kalp atış hızı hani tavan yapıyor. Bu sahadaki herkesin bildiği genel bir doğru.
İşte bu genel doğru tam da bu makalenin sorguladığı yer. Çünkü çoğu araştırma kırk beş dakikalık bir antrenmanın ortalama kalp atış hızına bakıp bir sonuç çıkarıyor. Ama bu çalışma çok daha kurnazca bir şeye odaklanıyor, değişkenliğe. Yani diyelim ki dörder dakikalık dört setlik bir oyun oynattınız. Oyuncunun kalp atış hızı ilk sette yüz yetmiş beş, ikincide yüz seksen beş, üçüncüde yüz yetmiş, dördüncüde de yüz seksen oldu.
İşte bu iniş çıkışlar, bu dalgalanma neden önemli bir antrenör için? Neden sadece ortalamaya bakıp geçmiyoruz?
Bu, işin felsefesini anlamak için kilit bir soru aslında. Çünkü bu değişkenlik antrenmanın ne kadar öngörülebilir olduğunu gösterir. Eğer bir antrenör olarak amacınız tüm oyunculara tutarlı, stabil ve planladığınız gibi bir fizyolojik yük bindirmekse, e, bu değişkenliğin olabildiğince düşük olmasını istersiniz. Her setin bir öncekiyle neredeyse aynı yoğunlukta geçmesini hedeflersiniz.
Bu çok ilginç. Yani bir antrenör sezon öncesi hazırlık döneminde oyuncularını kaosa alıştırmak için bilinçli olarak kalp atış hızının dalgalandığı, daha az öngörülebilir antrenmanlar tasarlayabilir ama kritik bir maç haftası geldiğinde her şeyin tıkır tıkır işlediği, daha stabil ve öngörülebilir bir yüklenme isteyebilir. Doğru mu anlıyorum?
Kesinlikle, tam olarak bu. Antrenman periyotlamasının mikro düzeydeki bir yansıması gibi düşünebilirsin bunu. Değişkenliği bir düğme gibi kullanarak antrenmanın etkisini ayarlayabilirsiniz. İşte bu makalede o düğmeyi çeviren asıl gücün ne olduğunu bulmaya çalışıyor. Oyunun formatı mı bu değişkenliği belirliyor, yoksa oyuncunun ne kadar fit olduğu mu, ya da belki de ikisi de değil ve cevap bambaşka bir yerde mi gizli?
Peki bu düğümü çözmek için oldukça zekice bir deney tasarlamışlar. Bize biraz bu çalışmanın mutfağından bahsedebilir misin? Nasıl bir ortam kurmuşlar?
Elbette. Araştırmacılar on yedi on dokuz yaş arası altmış genç erkek futbolcuyu almışlar ve bilimsel olarak çok sağlam kabul edilen rastgele, çapraz ve karşıt dengeli bir tasarım kullanmışlar. Bu terimler biraz karmaşık gelebilir ama mantığı çok basit. Bunu bir tat testi gibi düşün. İki farklı içeceği karşılaştırıyorsan bazı insanlara önce A'yı sonra B'yi tattırırsın, diğerlerine de tam tersine. Böylece ilk içtiği içeceğin tadının ikincisi hakkındaki yorumunu etkilemediğinden emin olursun. Araştırmacılar da tam olarak bunu yapmış. Oyuncuların yarısı önce üçe üç, sonra beşe beş formatında oynamış, diğer yarısı ise tam tersi sırayla. Böylece yorgunluğun veya oyun sırasının sonuçları yanıltmasını şey engellemişler.
Anladım. Yani acaba ikinci oynadıkları oyun yorgun oldukları için mi farklı çıktı sorusunu en baştan elemişler. Peki oyunların kendi yapısı nasıldı?
Orası da çok standartize edilmiş. dört adet üç dakikalık oyun periyodu ve aralarda iki dakikalık dinlenme var. Ama bence en kritik ve en zekice detay şu, üçe üç ve beşe beş oyun formatlarında saha boyutlarını öyle bir ayarlamışlar ki her oyuncuya düşen bireysel oyun alanı sabit kalmış. Yani her iki formatta da oyuncu başına tam olarak yüz metrekarelik bir alan düşüyor.
Bir dakika, bu çok önemli bir detay çünkü normalde üçe üçü daha küçük bir alanda, beşe beşi daha büyük bir alanda oynatırsınız. Burada alanı sabitleyerek aslında şunu sormuş oluyorlar. Yoğunluk farkının sebebi alandan mı kaynaklanıyor yoksa sadece oyuncu sayısından mı? Bu değişkenleri izole etmek için harika bir yöntem.
Aynen öyle.
Bu ve bunun gibi kontrol mekanizmaları çalışmanın gücünü artırıyor. Örneğin tüm antrenmanlar günün aynı saatinde yapılmış, oyunculara sürekli aynı seviyede sözlü teşvik verilmiş ve standart bir ısınma protokolü uygulanmış. Her şey sonuçların sadece incelenen faktörlerden etkilenmesini sağlamak için tasarlanmış. Bir de tabii oyuncuların kondisyon seviyelerini objektif olarak ölçmeleri gerekiyordu. Bunun için de futbolda çok yaygın olarak kullanılan yo-yo aralıklı toparlanma testini seviye bir olanına yapmışlar. Bu test, bir oyuncunun tekrarlı olarak depar atıp ne kadar hızlı toparlanabildiğini ölçer, yani aerobik kondisyonlarının bir göstergesidir.
Tamam, sahne hazır, deney tasarımı kusursuz görünüyor. Gelelim en heyecanlı kısma. Sonuçlar ne söylüyor? İlk olarak beklenen sonuçlar geldi mi?
Evet, ilk bulgu tam da herkesin beklediği gibi üçe üç oyunlardaki ortalama kalp atış hızı dakikada yaklaşık yüz seksen bir vuruş, beşe beş oyunlardaki ortalamadan yani yaklaşık yüz yetmiş dört vuruştan bariz bir şekilde daha yüksek çıkmış. Bu daha az oyuncu, daha yüksek tempo tezini doğruluyor. Bunda şaşırtıcı bir şey yok.
Ama asıl soru değişkenlikti. Sezgilerimiz daha yoğun olan üçe üç oyunun daha kaotik ve dolayısıyla kalp atış hızının daha çok dalgalanacağı, yani değişkenliğin daha yüksek olacağı yönünde. Ama sanırım burada bir ters köşe var.
Hem de ne ters köşe. Sonuçlar sezgilerimizin tam tersini söylüyor. Daha yoğun geçen üçe üç oyunlarda kalp atış hızı değişkenliği daha düşük, yüzde bir nokta doksan yedi gibi bir değerde bulunmuş. Yani oyuncuların kalp atış hızları setler arasında daha stabil, daha tutarlı kalmış. Buna karşılık daha az yoğun olan beşe beş oyunlarda ise değişkenlik daha yüksek çıkmış, yüzde iki nokta altmış bir. Yani nabızlar daha çok inip çıkmış. Bu ilk bakışta akla pek yatmıyor.
İnanılmaz. Yani oyuncular ne kadar zorlanırsa vücutları o kadar öngörülebilir bir tepki veriyor. Peki araştırmacılar bu durumu nasıl açıklıyor? Bu işin altından ne çıktı?
İşte burada işin büyüsü ortaya çıkıyor. Araştırmacılar istatistiksel bir model kullanarak üç potansiyel suçluyu da yani oyun formatı, kondisyon seviyesi ve ulaşılan gerçek yoğunluk aynı anda değerlendirmişler. Ve model, kalp atış hızı değişkenliğini anlamlı bir şekilde açıklayan tek bir faktörün diğer hepsini gölgede bıraktığını göstermiş. Bu faktör de ulaşılan ortalama kalp atış hızı yoğunluğu.
Vay canına. Yani ne formatın kendisi ne de e, oyuncunun ne kadar fit olduğu. Asıl mesele o an oyuncunun nabzının kaç attığı.
Tam olarak bu. Bu kilit bulguyu şöyle netleştirebiliriz. Bir oyuncu oyun periyotları boyunca ortalama olarak ne kadar yüksek bir yoğunlukta çalışırsa kalp atış hızı o kadar az dalgalanıyor. Yani oyuncular fizyolojik limitlerine yaklaştıkça vücutlarının verdiği tepkiler bir nevi standartlaşıyor.
Dalgalanacak, inecek, çıkacak bir marj kalmıyor. Vücut adeta hayatta kalma moduna geçiyor ve stabil bir şekilde maksimumda çalışıyor. Makaledeki grafik iki de bu negatif ilişkiyi çok net gösteriyor. Ortalama kalp atış hızı arttıkça değişkenlik katsayısı yani C V yüzde istikrarlı bir şekilde azalıyor.
Bu gerçekten ezber bozan bir bulgu. Tekrar vurgulamak istiyorum. Oyunun üçe üç ya da beşe beş olması veya bir oyuncunun yo-yo testinde rekor kırması, o anki yoğunluk faktörü hesaba katıldığında kalp atış hızındaki tutarlılığı açıklamakta anlamsız kalıyor. Yani üçe üç oyunların daha düşük değişkenliğe sahip olmasının sebebi sihirli bir şekilde üçe üç olması değil. Sadece o formatın oyuncuları fizyolojik olarak daha yüksek ve dolayısıyla daha istikrarlı bir yoğunluğa itmesi. Format, amaca giden bir araç, amacın kendisi değil.
Mükemmel özetledin. Yoğunluk diğer her şeyi gölgede bırakan ana değişken olarak öne çıkıyor.
Pekala, bu bilgiyi cebimize koyduk. Ben şimdi antrenman sahasında elinde düdüğüyle dulan bir antrenörüm ve bu bölümü dinliyorum. Bu bilgiyi yarınki antrenmanda nasıl kullanabilirim? Oyuncularımdan daha tutarlı bir efor alabilmek için ne yapmam gerekiyor?
Uygulamaya yönelik sonuçlar aslında çok net ve güçlü. Antrenörün odaklanması gereken tek bir şey var. Oyunu ne pahasına olursa olsun yüksek yoğunlukta tutmak. Sadece oyuncu sayısını azaltıp tamam üçe üç kurdum, işim bitti demek büyük bir yanılgı. Antrenörlük yaptığım dönemden hatırlıyorum, bazen beşe beş bir oyun kurarsınız ve iki takım birbirini kilitler, tempo bir anda düşer. Oyuncular yürümeye başlar. İşte o anlarda kalp atış hızı değişkenliği tavan yapar.
Peki yoğunluğu yüksek tutmak için o antrenörün elindeki araçlar neler?
Birkaç tane çok etkili araç var. Birincisi, sürekli sözlü teşvik. Oyuncuları motive etmek, temponun düşmesine izin vermemek. İkincisi, dinlenme sürelerini ayarlamak. Eğer tempo düşüyorsa belki de dinlenme süresi çok uzun geliyor. Üçüncüsü ve belki de en etkilisi oyun kuralları. Örneğin tek dokunuş veya iki dokunuş kuralı koymak, oyuncuları sürekli hareket etmeye ve pozisyon almaya zorlayarak yoğunluğu anında artırır. Veya kaleci yerine küçük kaleler kullanmak oyunun sürekli akmasını sağlar. Özetle formatı seçmek sadece ilk adım. Asıl antrenörlük, oyun içindeki bu ince ayarları yaparak yoğunluğu sürekli tavanda tutmaktır. Çünkü sonuçlar gösteriyor ki yüksek yoğunluk daha öngörülebilir ve daha tutarlı bir iç yük sağlıyor.
Harika. Tabii bilimsel her çalışmada olduğu gibi burada da bazı sınırlılıklar vardır, değil mi?
Bu sonuçları hemen her takıma, her oyuncuya genelleyebilir miyiz?
Elbette. Bu konuya değinmek önemli, araştırmacılar da bunu belirtiyor. Birincisi, örneklem sadece genç erkek oyunculardan oluşuyor. Yani bu sonuçların elit seviyedeki profesyonel erkekler veya kadın futbolcular için de birebir geçerli olup olmadığını bilemiyoruz. İkincisi, çalışmada G P S gibi cihazlarla dış yük verileri toplanmamış. Yani oyuncuların ne kadar mesafe kat ettiği, kaç depar attığı gibi bilgiler yok. Belki de beşe beş oyunda nabız daha değişkendi çünkü oyuncular daha fazla taktiksel duraksama yaşıyor ama sonra daha patlayıcı deparlar atıyorlardı. Bunu bilemiyoruz. Son olarak modelin kalp atış hızı değişkenliğin sadece yaklaşık yüzde on dördünü açıkladığını unutmamak gerek. Bu da demek oluyor ki bu dalgalanmayı etkileyen oyuncunun o günkü yorgunluk durumu, uyku kalitesi veya zihinsel durumu gibi daha birçok faktör var.
Anlaşıldı. O zaman ana fikri son bir kez toparlayalım. Futboldaki dar alan oyunlarında kalp atış hızının ne kadar tutarlı olacağını belirleyen kural, oyunun formatı veya oyuncunun kondisyonu değil, oyuncunun o an ulaştığı gerçek saf efor seviyesidir. Yüksek yoğunluğu yakaladığınız an fizyolojik olarak daha istikrarlı ve öngörülebilir bir antrenman yaptırmış olursunuz.
Aklımıza kışkırtıcı bir son soru getiriyor. Bu çalışma sadece fizyolojik bir tepki olan kalp atış hızına odaklanmış. Peki yoğunluk ve değişkenlik arasındaki bu ters yönlü ilişki, antrenmanın diğer yönleri için ne anlama geliyor olabilir? Örneğin teknik performans veya baskı altında karar verme gibi bilişsel yetenekler için. Yüksek fizyolojik istikrar, yani nabzın daha az dalgalanması, oyuncunun daha isabetli pas atmasına veya daha doğru kararlar vermesine mi yol açar? Yoksa vücudu bu kadar limite zorlamanın beyin fonksiyonları üzerinde ödediğimiz bir bedeli var mıdır? Bu gelecekteki araştırmalar için inanılmaz heyecan verici bir alan.
Gerçekten de üzerine düşünülecek müthiş bir soru. Bu konuyu daha derinlemesine incelemek isterseniz, sizi Journal of Sports Science and Medicine'da yayınlanan orijinal makaleyi okumaya teşvik ediyoruz. Bu gibi analizlerden haberdar olmak için kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki derinlemesine incelemede